Bununla ilgili bir çalışma yapıyoruz. Bir ön çalışmayı Çankaya Belediyesi başlattı.
Unutmayalım ki sorunlara teslim olmak yerine onu aşacak, etkisiz hale getirecek ve yarınlara umut ve cesaretle bakacak aydınlık bir mizaca ancak eğitim yoluyla ulaşabiliriz.
Konu aynı, duruş ve öngörülerse çok farklı. Geçtiğimiz hafta içinde polis ekiplerinin ülkemize kaçak yollardan girerek kağıt toplayıcılığı yapanlara yönelik düzenlediği bir operasyon sonrası yaşananlar kağıt toplayıcıları meselesini tekrar gündeme getirdi. Operasyon sonrası CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçtaroğlu apar topar İstanbul'da kağıt toplayıcılığı yapan vatandaşları ziyaret etti. Sorunlarına çözüm bulmak için çalışma başlattıklarını söyledi.
Bununla ilgili bir çalışma yapıyoruz. Bir ön çalışmayı Çankaya Belediyesi başlattı.
Hamaset dolu mesajlarını ise attığı bir tweetle süsledi. Ey saray iktidarı, hırsız arsız arıyorsanız yanlış yere bakıyorsunuz. Kağıt toplayıcılarını rahat bırakın. Emeğe biraz saygınız olsun. Hiç vicdanınız yok mu sizin demeyeceğim. Çünkü yok. Kılıçdaroğlu'nun toplumda gerilimi yükseltme amacı dışında hiçbir şeye hizmet etmeyen bu mesajı akıllara MHP lideri Devlet Bahçeli'nin sorunun çözümü için ta 2010 yılında attığı bir adımı getirdi.
Dizginlerinden boşanan kutuplaşmanın, kafalara sokulmaya çalışılan biz ve öteki şablonunun öncelikle akılcı, objektif ve idealist bir eğitim seferberliğiyle etkisiz hale geleceğini düşünüyorum. Bunun için ise Dikmen köyümüzden yakılan meşaleyi çok önemli ve kutlu görüyorum.
MHP lideri bu açıklamaları 2010 yılında Aksaray'ın Dikmen Köyü'nde Oğuz Ata İlköğretim Okulu'nun açılışında yapmıştı. Peki Dikmen Köyü ile kağıt toplayıcılarının ne alakası vardı? MHP lideri neden burada bir okul yaptırmıştı? Kameralarımızı 2010 yılına çeviriyor ve nedenini Dikmen köylülerinden dinliyoruz.
Genellikle İstanbul'da kağıt toplayarak yaklaşık halkın ilkokul 8'den çıkıp yaklaşık 60 yaşına diyeyim. %95'i İstanbul'da kağıt toplayarak geçiniriz. Genellikle temel geçimimiz budur.
Çöplükte çalışırız. Burada yeriz, İstanbul'da kağıt toplarız.
Ankara'da çalışıyorum, aynı kağıt işi yapıyorum abi. Orada hastaladım, 2 hafta olduydu gideli. Hastaladım, tekrar geldim. Doktor yani mikrop kapmışsın diyor yani.
Aksaray'ın Dikmen Köyü'nde yaşayanlar geçim derdi nedeniyle büyük şehirlere göç ediyor ve genelde de çoğu o illerde kağıt toplayıcılığı yapıyordu.
Biz bir çöpte çalışan bir insanız.
2 ay İstanbul'da kalıyoruz. Bir ay burada kalıyoruz. Onu bir yiyip gidiyoruz. Ondan sonra geri gidiyoruz. Bizim yani normal bir yaşantımız yok.
Yaz kış hiç fark etmez yani. Yazın da gidiyoruz, kışın da gidiyoruz. Devamlı İstanbul'da kağıt topluyoruz biz.
En büyük talepleri ise çocuklarının kendileriyle aynı kaderi paylaşmamasıydı.
Çocuklarım okumadı. Olan çocuklar okudu. Beşi bitirdiler. Çocuklarımı okutmak istiyorum. İkisi çıktı, ikisi okuyacak. Biri bir çocuk, bir kız çocuğum. Kendim de okumadığıma çok pişmanım.
Ben hepsini, birinin doktor olmasını, birinin hemşire, birinin polis, yani her şey olmasını istiyorum. Yani ondan bir gurur duyarım ben. Çocuğum polis olsa, öğretmen olsa gurur duyarım. Çünkü öğretmenlik kutsal bir görev yani.
MHP lideri işte bu nedenle toplumun kanayan bir yarasını ortadan kaldırmak ve Dikmen Köyü'nün çocuklarına daha iyi bir gelecek sağlamak için devreye girdi.
Sağ olsun MHP Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli gelmişti geçen. Köyün durumunu yerinde izledi yani. Bak daha hakikaten dedim, sordu muhtar sizin burada kaç kilometre Ankara'ya? Ben de 250 kilometre. 250 kilometre böyle bir köy nasıl kaldı diye. Bilmiyorum Sayın Başkanım dedim. Hani köy yerinde görün dedim. Hani yerinde gördüler. Gerçekten de çok üzüldü.
Buraya köyün içine kadar çıktı mı?
Çıktı. Odamızda bir çayımızı içti sağ olsun. Daha ilk defa yani bu Ankara'dan bir bürokrat geldi. Yani bizim için bir gurur kaynağı oldu.
MHP lideri 2010 yılında Türkiye'deki büyük şehirlerdeki kağıt toplayıcılarının çoğunun geldiği o köye Oğuz Atay İlköğretim Okulu'nu yaptırdı.
Peki sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Polis.
İnşallah okul projesinin tamamlanmasıyla birlikte Dikmenli evlatlarımız modern ve gelişmiş bir eğitim yuvasına sahip olacaklardır. Artık Dikmen köylü kardeşlerim evlatlarını civar kasabalara göndermekten kurtulacaklar ve onlar da hak ettikleri ancak çok gecikmiş olan modern bir eğitim kurumuna kavuşacaklardır.
Oğuz Atay İlköğretim Okulu 2011 yılında açılarak Dikmen Köyü'ndeki çocuklara umut oldu.
Ortaya çıkan aydınlığın çevreyi ışıtacağını ve buradan güç alarak hiç sönmeyeceğine inanıyorum. Gelecekte Dikmen köyümüzden yetişerek devlet ve toplum hayatının güzide yerlerinde görev alacak birçok evladımıza şahit olacağımızı şimdiden biliyorum ve bundan da son derece mutluyum.
O okulun açılışının üzerinden 10 yılı aşkın zaman geçti. Dikmen Köyü'ndeki çocuklar belki de hayallerindeki gibi polis oldu, doktor çıktı. Geride ise CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun 2021 yılında söylediği çalışma yapıyoruz sözleriyle MHP lideri Devlet Bahçeli'nin 11 yıl önce ortaya koyduğu vizyon arasındaki koskoca bir fark kaldı.